otuz bir Mart yerel seçiminden sonra Mehmet Şimşek de gidiyor, Gaye Hanım da gidiyor. Mehmet Şimşek parasını peşin aldı, problemi yok. Muhtemeldir Gaye Hanım falan da almış. Zaten paraya maraya ihtiyacı yok. Arkadaş geldikleri yere City of London'a geri dönerler.
Dönerler mi?
Dönerler.
Niye dönsünler?
Uluslararası müessesesi nizam burada tutmaz bunları. Star'a iki bin bir yılında şu haberi yaptırtan, yaptırtan akıl tutmaz kardeşim. Tutmaz.
Şimdi tabii iletişim öğrencilerine bir ders. Gördüğünüz gibi Türk basını böyle çok bağımsız değil. Ama bir şey söyleyeyim. Hakikaten bunu nereden buldunuz siz?
Sayın Komutanım hoşuna gitti mi?
Hocam nereden buldunuz bunu?
Hakikaten nereden buluyorsunuz?
Arşiv.
Ya bu arşiv tehlikeli bir iş ya. Hakikaten.
Ya arşiv, arşivci olmak bence muazzam bir şey gerçekten.
Arşiv. Yani bilmiyorum. Her, her bilgi, her belge zamanında gerçi hoca kitapları falan yakmış ya.
Muazzam bir şey.